ODTÜ'lü bazı öğrenciler ODTÜFans isimli bir internet sitesi kurdular. ODTÜFans, OnlyFans vari bir girişim olarak görülüyor. ODTÜ'lülerin bu yeni girişimi sosyal medyada ses getirmeyi ise başardı. Peki ODTÜFans'ın içeriği ne dostlar? ODTÜFans'ta belirlenen bağış miktarına ulaşıldıkça sansürlü çıplak görüntülerin sansürsüz halleri yayımlanacakmış. Sitenin girişinde şöyle bir açıklama bulunuyor. Bu siteyle kadın bedeninin politikleştirilmesine karşı bilinçlendirme kampanyası yapıyoruz. Kadın kendi bedeni üzerindeki tek karar merciidir. Bedenin politikleştirilmesine ve sansürlenmesine karşıyız. Aşağıdaki her bir tier'in açılması için belli bir bağış toplanmasını bekliyoruz. Bağışlarınız yüksek lisans eğitimimizi destekleyecektir diye de bir açıklama yapmışlar. Ay ne kadar da masumca bir açıklama yapmışlar. Kıyamazsın ya. Şimdi ortada çok büyük bir yanlış var arkadaşlar. Ya da akıl tutulması var. Bunu yapmalarının amacı kadın bedeninin politikleştirilmesine karşı olmaksa eğer ki öyle diyorlar. E iyi de madem gerçekten durum böyleyse, amaç buysa neden sonra da toplanan bağışların yüksek lisans eğitimimiz içindir diyorsunuz ki? E işin içine yine maddiyat girdi. Yine dolarlar girdi. Para girdi. Dostlar bakın, benim kimsenin neresini açtığı gram umurumda değil. Çünkü ben böyle şeyleri sevmiyorum. Yani karşıyım. Beni de ilgilendirmiyor. Ne yapıyorlarsa yapsınlar da. Ortada belli bir amaç var deniyor. Fakat altından yine maddiyat çıkıyor. O zaman bedava yapın. İnsanlara koca bir yazı yazın. Sayfalarca bu konuyu ele alın. Kadın bedeninin politikleştirmesine karşısınız ya. E, o zaman öyle deneyin. Anlatın bunu. Anlatmaktan sıkılmayın, bıkmayın. Bunu dinleyen herkese de açın kartları bedavadan. Niye işin içine para sokuyorsunuz? Nerede kaldı bunun samimiyeti? Benim OnlyFans hakkındaki düşüncelerim çok net arkadaşlar. Hiç eveleme geveleme yapmadan net bir şekilde söylüyorum. Tamamen saçmalıktır, rezaletin daniskasıdır. Şimdi OnlyFans'cilere sorsan şey derler size muhtemelen. Ya ben iş bulamadım ya zamanında ya da bulduğum iş beni yeteri kadar tatmin etmedi. Parası az geldi, borçlarım vardı, terk edildim. Erkek arkadaşımın ilkiydim, psikolojim bozuldu, kandırıldım, koy verdim gitti. Aa hadi ya, cidden öyle mi ya? Ne hoş. Bir tek sen misin terk edilen bu hayatta? Bir tek sen mi geçtin bu hayatın çemberinden, feleğin çemberinden? Bir tek senin mi psikolojin bozuldu? Psikolojisi bozuk yığınla insan var. Türkiye dünyanın en sinirli ülkelerinden bir tanesi şu anda. Örnek vermek gerekirse. Diğer insanların canı yok yani. Kafede garsonluk yapıp ailesine bakan, eğitim masraflarını o şekilde karşılayan insanlar hiç, onların canı yok zaten. Onurlu, şerefli bir şekilde parasını kazanan insanların hiç canı yok ya. Kıyamam size ben. Bir tek sen güçsüzsün bu hayatta. Bir tek sen yedin hayatın en ağır darbelerini, öyle mi? Şaka gibi açıklamalar arkadaşlar. Şaka gibi. Benim her ne olursa olsun insan bedeninin böyle rezalet bir şekilde satılmasına karşıyım. Cinsellik de duygudur sonuçta ve duygunun nirvana'ya ulaştığı en yüksek duygulardan biridir aslında. E bu duygusuz bir şekilde olacaksa bunun ne anlamı kalıyor ki? Ne kalıyor geriye? Koca bir hiç ve kendini OnlyFans'te ya da başka yerlerde bu şekilde satışa sunan, nude atan insanların inanın dostlar kendilerine ne saygıları var ne de duyguları. Bu insanların zamanla tüm duyguları köreliyor. Sadece para kazanıyorlar. Gerçekten ciddi para kazanıyor mesela OnlyFans'tekiler ama o kazandıkları paralar her ne yaparlarsa yapsınlar hayattan tat alamaz noktaya getiriyor bu insanları. İşin en acı tarafı da zaten bu. Çünkü duygularınızı öldürüyorsunuz ve bunun farkına çok geç varıyorsunuz. Artık iş işten geçiyor. Para çok tatlı geliyor. Kolay para kazanıyorlar ve maalesef bunun sonucunda da robotlaşıyorlar. Sonra Daire de alsa, yat kat da alsa, lüks yatlarda da takılsa hepsi nafile. Hayattan hiçbir şekilde keyif alamaz noktaya geliyorlar. Çünkü duyguları ölmüştür. Artık iş işten geçmiş. Benim kendine saygısı olmayan, kadın bedeni satan, çıplaklık satan hiç kimseye saygım yok arkadaşlar. Hani derler ya, limon sat onurlu yaşa. Gerçekten öyle düşünüyorum. Üç günlük dünya, istediğin kadar malın olsun, istediğin kadar kolay para kazan. O kolayca elde ettiğin para sana tat vermiyorsa hiçbir anlam ve önemi yok ki. Bu odtüfans saçmalığı bakalım nereye doğru evrilecek, ben onu da merak ediyorum. Belki de ODTÜFans'ı OnlyFans'e taşımak için bu bir ilk girişimdi. Bunu bilemeyiz. Eğer öyleyse ODTÜFans'ta elde edilecek kitleyle, çünkü bunun hastaları var, mutlaka bir kitle oluşturulacaktır belki de. Eğer troll değilse tabii bu işler arz talep meselesidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer talep yoksa arz da yoktur. Yani arz da talebe göre şekilleniyor aslında. Belki de ODTÜFans'ta nude satanlar yarın OnlyFans'ta devam edecekler. Nereden bakarsak bakalım fiyasko. Yorumu size bırakıyorum. Hoşça kalın.